Grand Theft Auto San Andreas adlı oyundaki hayali karakterdir. Oyundaki önemli karakterlerden biridir. Warriors Los Angeles çetesinin lideridir. CJ, CESAR ile tanışmadan önce Grove Street ile Warriors Los Angeles'ın çekişmeleri vardı. CJ ile CESAR tanışınca CESAR, CJ'ye Warriors Los Angeles'ın Grove Street ile ittifak kurması için bir teklifte bulunur ve Warriors Los Angeles ile Grove Street Families dost bir çete olur. The Green Sabre görevinde CESAR, CJ'yi Werner Buffs'daki garaja çağırır. CJ ilk başta şaşırır fakat olayı iyice anladıktan sonra Ryder, Big Smoke ve Tenpenny'nin ona ihanet ettiğini anlar. Sweet hapse girer. Grove Street çetesi gibi Warriors Los Angeles çetesi de dağılır. CJ Angle Pine köyündeyken CESAR telefonla CJ'yi arar ve nerede olduğunu sorar. CJ yeri söyledikten sonra CESAR'ın CJ'nin yattığı yere Kendl ile konuşmaya başlar ve o anda CJ gelir. CJ, Caesar'ın dediğini yapar ve birlikte kurtulmak için Detour sayesinde San Fierro'ya kaçarlar. Tenpenny'nin hapse atılmaması karşılığında Los Santos'a isyan başlar ve geldiklerine pişman olurlar. Fakat çetelerinin çöktüğünü hatırlayınca hemen işe koyulurlar. Grove Street ile Warriors Los Angeles ortak düşmanları Vagos ve Ballas'la birleşirler. Warriors Los Angeles, El Corona ve Little Mexico'yu geri alır.